Senden daha genç biri sana aşkını itiraf etmek üzere. Devam etmeden önce derin bir nefes al, çünkü birazdan öğreneceğin şey hiç de sıradan değil. Bu bir tesadüf değil ve sebepsiz yere olmuyor. Şu anda senden daha genç olan ve belki de hiç şüphelenmediğin biri var. Uzun zamandır planladığından çok daha uzun süredir sana karşı hisler besleyen biri. Bu ani bir karar değildi. Yavaşça oldu. Sessizce ve sonra bir anda tüm gücüyle. Başlangıçta sen bu kişi için sadece ilginç biriydin. Uzaktan hayranlık duyulan, saygı gösterilen biri. Ama hayranlık meraka dönüştü. Merak duygusal bağlılığa dönüştü. Ve bu bağlılık artık saklayamayacağı bir şeye dönüştü. Seni sessizlik içinde izledi. Başkalarının göremediği şeyleri fark ediyor. Bir şey için tutku duyduğunda nasıl konuştuğunu, yorgun olduğunda bile nasıl güçlü kaldığını, ne senin yaşına ne de onun yaşına uyan bir bilgelik yaydığını sık sık düşünüyor. Bir insan nasıl böyle olabilir? Ona güven duygusu veriyorsun ama aynı zamanda onu zorlayan da sensin. Rahatlatıcısın ama aynı zamanda ilham vericisin. Ve şimdi şaşırtıcı gerçek geliyor. Onu sende en çok etkileyen şey tam da bu olgunluk. Yaş farkı onun için bir sorun değil. Tam tersine onda bir denge görüyor. Deneyiminin eksik olduğu yerde sen netlik getiriyorsun. Onun tereddüt ettiği yerde sen dimdik duruyorsun. Kendini kaybolmuş hissettiği yerde sen yere basan biri gibi görünüyorsun. Onun gözünde sen daha yaşlı değilsin, daha derinsin. Peki neden şimdiye kadar bir şey söylemedi? Çünkü bu duyguları bastırmaya çalıştı. Kendine şunu söyledi: O bana göre fazla olgun. Beni ciddiye almayacak. Ya her şeyi mahvedersem? Bu yüzden sustu. Seninle güldü. Sanki her şey normalmiş gibi konuştu. Orada hiçbir şey yokmuş gibi davrandı. Ama senin her sözün onda gereğinden uzun kaldı. Bazen konuşmalarınızı zihninde tekrar tekrar oynatıyor. Seninle konuşurken sesinin nasıl değiştiğini fark edip etmediğini merak ediyor. Göz temasının bir an fazla sürüp sürmediğini. Artık duygular çok ağırlaştı ve şimdi içinde bir şey kırıldı. Sessizlik, olası her reddedilmeden daha çok acıtıyor. Şunu fark etti: Eğer söylemezsem bunu sonsuza kadar pişman olacağım.
Bu artık bir hoşlanma değil, bir hayranlık değil. Bu gerçek bir çekimle karışmış derin bir duygusal bağ. Senin zihnine çekiliyor, sadece varlığına değil, sözlerine, sadece görünüşüne değil, gücüne, sadece nezaketine değil. Evet, korkuyor ama hiçbir şey hissetmiyormuş gibi davranmaktan da yoruldu. İtiraf sandığından daha yakın. Yakında bunu hissedebilirsin. Küçük değişikliklerle. Seninle daha fazla zaman geçirmeye çalışacak. Daha derin sorular soracak. Hiçbir belirgin sebep olmadan yanında gergin olacak. İltilafları daha kişisel, daha dürüst, daha cesur olacak. Cesaret topluyor. Çünkü söylediğinde çocukça görünmesini istemiyor. Şunu anlamanı istiyor. Bu gerçek. Genç olsa bile duyguları samimi. Şu anda özgürce konuşabilseydi şöyle derdi: Biliyorum, dünya bunu yargılayabilir, belki sen de tereddüt edersin. Ama hissettiğim şey geçici değil. Ben seçmedim. O beni seçti. Hiçbir söz beklemiyor. Hiçbir şey talep etmiyor. Sadece bir şey istiyor. Dürüstlük ve görülme şansı. Bu hikaye bir tesadüf değil. Bu genç kişi kimle karşılaşabilirdi de? Tam da sen onun içinde bir şeyi değiştirdin. Farkında olmadan onda tamamen anlamlandıramadığı bir şeyi uyandırdın. O günden beri hiçbir şey eskisi gibi değil. Onu çaba göstermeden gördün. Yargılamadan ya da öğüt vermeden dinledin. Onu daha genç biri gibi değil, değerli biri gibi gördün. Ve bu, duygularının etrafına yıllar boyunca ördüğü bir duvarı yıktı. Seninle birlikteyken rol yapmak zorunda değildi. Bir şey kanıtlamak zorunda değildi. Daha olgun ya da daha akıllı görünmek zorunda değildi. Sadece var olabildi. Ve bu sadelik içinde bir şey büyüdü. Sessiz ama derin. Ona karşı hissettiği şey fiziksel çekimin çok ötesine geçiyor. Düşünme biçimin, hayata bakışın, sakinliğin, derinliğin onu bırakmıyor. Ona her şeyi bilmenin şart olmadığını hissettirdin. Yolda olmanın normal olduğunu ve bu onu korkutmadı, motive etti. Büyümek istiyor, sana hoş görünmek için değil, sen onu buna ilham ettiğin için. Seninle diyor, kendisinin en iyi haline dönüşebilir ve bu düşünce onu korkutuyor çünkü ciddi.
Yaş farkı onu en çok meşgul eden şey. Acaba bir gün onu kendine denk biri olarak görüp görmeyeceğini düşünüyor. Onu olgunlaşmamış bulup bulmayacağını, her şeyi sadece kafasında kurduğunu sanıp sanmadığını, insanların konuşacağını biliyor, ön yargılar olduğunu. Zihninde binlerce kez senin nasıl tepki vereceğini düşündü. Bir gülümsemeyle, bir sessizlikle, tereddütlü bir bakışla. Bu belirsizlik onu tekrar tekrar susturdu. Ama his kaldı, güçlendi, kendini oyalamaya çalıştı. Başkalarıyla görüştü, her şeyin geçeceğini düşündü. Ama hiçbir şey seninle hissettikleri kadar gerçek değildi. Diğer konuşmalar boştu, diğer buluşmalar yüzeyseldi. Ama seninle bir şey vardı, eve benzeyen bir şey ve ruhu bunu artık bırakmıyor. Son zamanlarda bir şey değişti. Belki söylediğim bir şey, belki sadece farkında olmadan orada olduğum bir an, belki zor bir durumda gösterdiğin güç ve birdenbire şunu anladı: Şimdi söylemezsem onu kaybedeceğim ve seni duygusal olarak kaybetmek bile dayanılmaz olurdu. O zamandan beri sana nasıl söyleyeceğini hayal ediyor. Büyük bir dram değil, gösterişli bir itiraf değil, sadece sakin bir dürüstlük. İçinde hep aynı sözler dönüyor. Senden hiçbir şey beklemiyorum. Sadece ne hissettiğimi bilmeni istiyorum. Sana karşı fazla saygım var. Rol yapamam. Yaşını görmeni istemiyor. Samimiyetini görmeni istiyor. Gerçeğini. Ve sonra o an geliyor. Dışarıdan önemsiz, içeriden anlamlı. Büyük bir sahne yok. Büyük bir giriş yok. Sadece iki insan ve artık saklanamayan bir gerçek. Doğru anı bekleyecek. Senin açık, hazır, dikkati dağılmamış olduğun bir anı. Çünkü hayatına patlayarak girmek istemiyor. Doğru şekilde girmek istiyor. Kalbi hızla atacak, sesi belki titreyecek ama içinde tek bir düşünce olacak. Her şeyi değiştirse bile söylemeliyim. Sonra sana bakacak ve sadece şöyle diyecek: Biliyorum, daha gencim, biliyorum. Bu seni şaşırtıyor ama çok uzun süre sustum. Artık yapamıyorum. Hissettiği şey oyun değil, bir karışıklık değil, saygı, bağlantı ve beklediğinden daha derin bir şey.
Bir cevap istemeyecek, söz istemiyor, sadece dürüstlüğünü ve içinde çok basit bir şeye umut ediyor. Onunla alay etmeyeceğine, onu hafife almayacağına, belki de sadece şunu söylemene: "Bunu söylediğin için teşekkür ederim. Zaman istesen bile, kararsız olsan bile, bu bile ona güvenebileceğini gösterir. Eğer evet dersen bir şey başlayacak. Hızlı değil, çılgın değil, yavaş ve gerçek. Daha derinleşen konuşmalar, büyüyen güven, birbirinden öğrenen iki dünya. O senin olgunluğuna yaklaşacak. Sen onun samimiyetini hissedeceksin. Yaş sessizleşecek, bağ güçlenecek ve bir süre sonra başkaları bile bir şey olduğunu hissedecek. Siz açıklamadan önce. Ve hayır dersen kabul edecek. Savaşmayacak, yalvarmayacak, fikrini değiştirmeye çalışmayacak ama seni içinde uzun süre taşıyacak. Çünkü bu itiraf seni kazanmaya çalışma girişimi değildi. Gerçeğe doğru bir adımdı ve sonuç ne olursa olsun sen onun için hep onu değiştiren biri olarak kalacaksın. Ona gerçek bir bağın nasıl hissettirdiğini gösteren biri. Çünkü bu bağ hayatına bir sebeple girdi. Aşka dönüşse de dönüşmese de ikinizde bir şey uyandırdı. Cesaret, derinlik, berraklık ve belki de dünyanın ilk bakışta görebileceğinden daha büyük bir şeyin başlangıcı.